Sena'nın mezuniyet günü. Sena'nın kalbi bir balon gibi havalanıyordu. Bugün ilkokuldan mezuniyet günüydü. Giydiği beyaz elbise bulutlar kadar hafif ve parıltılıydı. Babası Mert elini omzuna koydu ve gülümsedi. "Hazır mısın mezuniyet kraliçesi?" diye fısıldadı. Sena babasının elini tuttu. "Evet, hazırım," dedi. Ama içinde küçük bir hüzün de vardı. Okul bahçesinde arkadaşlarıyla oynadığı oyunları, öğretmeninin anlattığı masalları düşündü. Her şey geride kalıyordu. Sahneye doğru yürüdüler. Herkes alkışlıyordu. Sena babasının elini bıraktı ve sahneye çıktı. Orada en iyi arkadaşı Ece'yi gördü. Ece de en az onun kadar heyecanlı görünüyordu. Müdür mikrofonu eline aldı. "Sevgili öğrenciler, bugün bir dönemin sonu, yepyeni bir başlangıcın ilk adımı," dedi. Sena babasının gururla gülümsediğini gördü. Bu gülümseme onun için her şeyden daha değerliydi. Sena'nın adı anons edildi. "Sena lütfen diplomasını almak üzere sahneye gelsin." Sena kalbinin hızla çarptığını hissetti. Yavaş adımlarla müdüre doğru yürüdü. Diplomasını aldığında müdür ona gülümsedi. "Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim Sena," dedi. Sena diplomasını sıkıca tuttu. Bu sadece bir kağıt parçası değildi. 6 yıllık bir maceranın kanıtıydı. Sahneden indiğinde babası onu kollarını açarak bekliyordu. Sena babasına sıkıca sarıldı. "Bitti baba," diye fısıldadı. Babası da ona sıkıca sarıldı. "Hayır, bitmedi," dedi babası. "Bu sadece bir başlangıç. Şimdi seni bekleyen yepyeni bir dünya var. Lise, üniversite, belki de bir gün kendi hayallerinin peşinden koşacağın bir iş." Sena, babasının sözleriyle gülümsedi. Gelecek, tıpkı o parlayan şehir ışıkları gibi parıltılı ve heyecan verici görünüyordu. Artık korkmuyordu. Sadece yeni maceralar için sabırsızlanıyordu. Babasının elini tekrar tuttu ve birlikte yürümeye başladılar. Sena artık bir ilkokul öğrencisi değildi. O, hayatının bir sonraki bölümüne doğru yürüyen, cesur ve mutlu bir mezundu.